Bizler YouTube'da yepyeni bir lezzet. Eşek, Eşek oğlum. Efendim anneciğim. Bak senle bugün bir oyun oynayacağız tamam mı? Tamam anne. Eğer oyunlarda benim söylediklerimi tam anlamıyla yaparsan kumbarana para atacağım tamam mı? Ha yaşasın tamam olur anne oynayalım. <laughs> ne kadar zor olabilir ki? <laughs> Oğlum, efendim anne. Telefona sakın dokunma tamam mı? Anlaşıldı mı? E, e, tamam anne. Dokundu mu lan telefona. E, hayır anne. Dokunma lan telefona. Dokunmuyorum anne. <laughs> ha. Ya anne sen de mi izledin bu diziyi ya? Of. Ben sana telefona dokunma dedim. Eşek sıpası kaybettin. Al <gülüyor> Ah. <gülüyor> yeah. ah. ah. Hatta. Oğlum e, Efendim anneciğim Şimdi sıra ikinci oyuna geldi Tamam mı? E, tamam Eğer o çikolatayı hiçbir kırıntı dökmeden Yiyebilirsen Senin kumbarına para atacağım tamam mı? E, ah, e, tamam anne e, Ama ya bu çikolatayı Hiç dökmeden yemek o kadar zor ki e, e, Neyse tamam e. Süren başladı hadi bakalım e, ne süresi ya? E, e, şimdi ben bunu ısırsam dökülecek. E, ne yapmam gerekiyor acaba? E, a, ha? Buldum. E, yalayarak tüketeceğim. Ya, e, ya, yalaya yalay, bitmiyor mu ya? 10 saniyen kaldı. Ne? 10 saniye mi? <laughs> Isırmam gerekiyor o zaman anne. <laughs> Aa, bir parça düşürdüm anne. Bir parçacık. Bir şey olmaz değil mi? Kurallar kesin oğlum. Bir parça bile dökmeyecektim. Kumbaramdaki paralardan almak zorundayım. Ve bu da senin cezan. Al ya yine mi kaybettim ya? <laughs> ne yapıyorsun sen? E, hiç anne. Montumu aldım gidiyorum. Oğlum daha kurumadı o ya. Kurumadı o nemli o. E, nemli mi? Kurumuş anne ya. Nemli. Kurumuş işte. Ya bırak anne. Kurudu diyorum. Nemli oğlum kurumadı. Ya nemli değil kurudu. Nemli. Ee, anne ya. Tamam bak üçüncü oyunumuz da bu. Eğer bunu çekip elimden alabilirsen giyebilirsin tamam mı? Ee, tamam anne. Zor bir şey değil ki. Hadi bakalım. Ne kadar güçlüsün anne ya. Bırakırsam, gevşetirsem annem düşer, <laughs> elinden almış olurum. Hadi bakalım. Ne oldu? Yine kaybettin oğlum. Kumbarandaki bütün paraları alacağım tamam mı? E, Ama anne ya. Yok yok, kurallar kesin. Bak, aklında bulunsun. Para için hiçbir şey yapma, parasız da bir şey yapma. Para her zaman aracın olsun. Amacın değil tamam mı? Ha? Aferin sana şimdi öğrendin. Hadi bakalım. <laughs> e, tamam ya. Of. Ulan Netflix yaktın bizi ya. Öf. Montumu alsam nemli. E, tamam ya.